Abi Deniz'i kaçıralım hastaneden demişler. Teşekkür ederim. Hasta mı oldum? Dün üşütmüşüm hastanede beklerken. Kaza nasıl oldu, iyi misin? Dün hastanedeyken oldu kaza. Vallahi nasıl? Vallahi birazcık da sinirliyim ya. Dün hani dün o kadar biz kalkıp hani o sabahtan beri araba kiralamakla uğraşıyoruz. Hastaneye gitmekle uğraşıyoruz. Hastaneye giderken kaza yapıyoruz. Hastaneye gittim bak sıfır kolu giydim. Hasta oldum. Anladınız mı? Dün siz bir şeyler öğrenin meraklanmayın diye gittim danışmandan odanın numarasını öğrendim. Yukarı kaçak bir şekilde odaya çıkmaya çalıştım. Annesine <laughs> kaldım, giremedik odaya. Hani bunları yapmama rağmen kalkıp bir, bir taraf var, tamam mı? Hani niye bu yapılıyor anlamadım. Diyor kim diyorlar ki tostsunuz, hastaneye gitmediniz. Hastaneye gidiyoruz. Biz normalde hastaneye gittiğimizi belli etmeyecektik yani. Gidecek hani siz ayaklanmayın sürekli. Çünkü bunun için belli etmeyecektim. Yani anladınız mı? Sürekli soruyorsunuz, sürekli soruyorsunuz. Yani bir bilgi veremiyoruz çünkü biz de bir bilgi bilmiyoruz. Sürekli bunu soracağınız için ben de belli etmek istememiştim hastaneye gittiğimi. O yüzden sonra kalkıp dediler ki hastaneye gitmiyorsunuz, siz tostsunuz. Hastaneye gittiğimizi belli ettik. Madem hani yanlış düşünülüyor, hastaneye gittiğimizi belli edelim. Hastaneye gittiğimizi belli ettik hem de dedik artık hani ya gel, yapacak bir şey yok Mehmet, hani gelecek soruların hepsine cevap veririz artık. İnsanları merakta bırakmıyoruz dedik. Mecbur belli edeceğiz. Belli ettik, bu sefer de linç yediğiniz için belli ediyorsunuz oldu. Tamam mı? Sonra doktordan bir şey öğrenilmiyormuş. Yukarı çıkılmıyormuş. Boş boşuna beklediğimizi söylenildi ve hani bizim orada durmamız daha çok riskli oluyormuş. Yukarı çık in, insanları mı meşgul ediyoruz. Yukarı çık in yaparsak falan cellat'a bir şey olabilir. Yani bizden bir şey bulaşabilirmiş. Bu yüzden gitmemiz gerekti. Gittik. Hani hala benim açıklamama rağmen ben zaten biliyordum hastaneye yatacağını. Ben o yayındayken bana <clears throat> yayında kesitte bile var yani. Orada bana o an Ertesi günü yayına şey hastaneye gidecek. O an yayında bana diyor, diyor ki diyorlar ki cellat şu an hastaneye kaldırılmış. Ben ona şaşırıyorum. O an hastaneye kaldırılmayacak. Ertesi gün kaldıracaktı. Arıyorum, hastaneye kaldırılmamış. Bunu arayıp soruyorum ben yayında. Bunu öğrenirim. Kalkıp hala açıklama yapılmasına rağmen, yayında bile herkesin görmesine rağmen belli bir kitle var, tamam mı? Böyle bir on beş yirmi kişilik o kitle hala yayında öğrendi, yayında öğrendi algısı yapmaya çalışıyor. Yani hala linçlettirmeye çalışıyordu. Anlayamadım yani ben. Amaç ne anlayamadım yani. Hani cidden çok sevdiğiniz için mi yapıyorsunuz? Cidden linçlenmek için mi? Çünkü hani her şey yapışık bir şekilde bir ortada, anladınız mı? Siz o linci atarken biz zaten sabahtan beri araba kiralamakla uğraşıyorduk, yoldaydık. Belli etmemeye çalışıyorduk. Anlamadım yani. Ay. Hani bazı o, bazen söyledikleri şey o kadar yanlış ki hastane yanında olmadınız falan diye. Hani o zaman şöyle bir şey var. Ben ameliyat olduğumda e, ben hastanedeyken mesela bir tane refakatçi alabiliyorlar. Diğerleri giremiyordu. Diğer diğer kimse gelmemişti mesela, diğer arkadaşlarım. E ben benim bütün TikTok o zaman yanı, yanıma gelmedi diye linçlesin, linçlensinler mi? Gelemiyorlar mecbur yani. Bu, hayat bu. Hani ben sen şimdi arkadaşın hastanede olsun. Hepiniz gidemeyeceksiniz ki. Bir biriniz gidebileceksiniz. Diğerlerini almayacaklar. O zaman diğerleri gitmedi de şey mi, ihanet mi etmiş, kötü insan mı olmuş oluyorlar yani? Giremeyeceksiniz yani. Deniz nasıl? Deniz arkadaşlar cidden bir bilgim yok ama dün e, biz yukarı çıkmıştık ya, o an bir bilgim var. Biz yukarı çıktığımızda yemek sepeti çıkmış. Annesi dedi yemek sepetinden yemek söylemişler. Yemek sepeti çıkmış. E, o sıra kapıdayken annesi mi uzaktan görmüş? Öyle bir şey mi olmuş? O sıra girmiş mi içeri bilmiyorum. Annesi öyle dedi bana. Yemeği alırken mi görmüş? Bir şey mi ne olmuş? Öyle bir şey söyledi. Yani çok merak etmenize gerek yok yani. Hani tabii ki de merak etme ama çok hani e, çok kötüye yormayın. Çok kötü düşünmeyin. Hani kötü bir şey olsa dışarıdan yemek gelmesine izin vermezler. Hani kötü, kötü bir şey olsa kalkıp kapıdan yemeği alamaz. O kadar çok kötü düşünmeyin, tamam mı? Sıkmayın canınızı. Çünkü normalde hastane dışında yemek almazlar içeri. Riskli bir şeyse. Hani o kadar çok riskli olmadığına göre demek ki dışarıdan yemek sepetinden içeri bir şey alabiliyorlar. O yüzden hani o kadar çok şey yapmayın. Ee, kendinizi de üzmeyin, tamam mı? Evet, kötü düşünürseniz kötü olur. Kötü yorar, yorumlarsanız kötü olur. İyiye yorumlarsanız iyi olur. Siz ne kadar çok nasıl bir enerjinizi yayarsanız, nasıl düşünürseniz öyle olur. Alper teşekkür ederim.
D J Ramazan eyvallah. Neredeyiz Yusuf? Şu an evdeyim. Teşekkür ederiz bilgi verdiğin için. Arkadaşlar dün artık hani hastaneye gittim bildiğiniz için sürekli bu yayınları açıyorum. Normalde yani açıkça söyleyeyim, hastaneye gittiğimizi bilmeseniz o birkaç hesap böyle kalkıp hastaneye gitmediniz, siz şunu yapmadınız bunu yapmadınız açıklamalar olmasa, benim sinirim bozulmasaydı ben hastaneye gittiğimi de belli etmeyecektim, yayını da açmayacaktım. Hani böyle gerek zorunda kaldım, anladınız mı? O yüzden şu anda açıklıyorum ama dün böyle şeyler olmasaydı belli etmeyecektim. Bu açıklamaları da yapmıyor olabilirdim. O yüzden söyleyeyim. Elif Su teşekkürler. Abi kanser diye söylenti var. Saçmalamayın arkadaşlar. Hani birden kanser olam <clears throat> olamaz çünkü ya bu konu hakkında benim deneyimim olduğu için arkadaşlar birden kanser olamaz. Bunun elbet bir yerden belirtisi çıkardı. E, çünkü biz ben e, test olacağım zaman Cellat da benimle beraber gelmişti. Kan testi vermişti. Orada kanında çıkardı yani öyle bir şey olsaydı. Ve zaten daha belirti vermeden birden pat diye suratında bir şey çıkmaz yani. Bu kadar çok kötü düşünmeyin. Aa, oğlum böyle siz böyle konuştukça böyle düşündükçe benim içim kararıyor bak. Böyle bir şey olamaz yani. Böyle bir şey olabilme ihtimali yok yani. Yani çünkü biz onunla beraber kan testi yapmaya gittik. Benim kan testim olacağı zaman o da geldiğinde o da kan testi olmuştu. Olsaydı o zaman çıkardı. İçiniz şu an rahatlamış ol, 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 rahatlamıştır inşallah. Dudağındakini bilmiyorum. Dudağındaki uçağı gibi bir şey benziyor. Çünkü ben de bu arada ben çocukluğumdan beri sürekli hani hep bir ayda bir ay uçucuk çıkar ve görüyorsun sürekli hep storylerimde hani belli bir ay, dönemde uçuk çıkıyor. Oradaki uçağı gibi benziyor da buradaki ne olduğunu bilmiyorum.
Bir de kanser olamaz yani. Kanser olsa birden pat diye burada bir şey çıkamaz. İçiniz rahatlamasını istiyorsanız istiyorsanız tanıdık doktor arayın, burada anlattırayım yani size. Neyin nerede nasıl çıkacağını, ne olabileceğini. O yüzden <clears throat> kötü düşünmeyin, üzmeyin kendinizi. Kaç gün hastanede kalır belli değil. Belki bugün çıkar, belki yarın çıkar. Hani belki hani o yüzündeki iyileşsin falan diye böyle iki üç gün yatırabilirler. Yani iki gün sonra da çıkabilir, belki bugün de çıkabilir. Ama en doğrusu iki gün sonra çıkması. Yani doktor kontrolünde olsun bari. Kremlerini falan sürsünler. Çünkü evde olsa hani eli sağ sol dokunacak, burasını dokunacak, o daha çok yayılacak, anladınız mı? Tülük nasıl? Tülük de üzgündü dün işte. Oturduk çay falan içtik. Yarım saat, bir saat orada oturduk, sonra kalktık. Ee, o da üzgün tabii. Çocuğu yani. Ah bacağım. Neyin var senin? Dün ya ben sıfır kolluydaydım. Dün bir de bizim oturduğumuz kafeterya bölümü tam kapının yanındaydı masa. Kapı açıldıkça soğuk geliyordu. Zaten ben hani kollarımı içeride geziyordum sürekli. Tişörtün içinde geziyordum. Birazcık şey olmuşum. Üşütmüşüm. Ee, doktor bir şey dedi mi? Biz dün gittiğimizde valla biz yukarı soracaktık da yukarı giderken annesi, annesi dedi, doktorlarla konuşamadık. Annesi şey dedi. Ee, <laughs> annesi şey dedi.
Gel gel sana bir şey diyeceğim. O sen gelsene bir acil ya.
Ee, doktor sabah gelecekmiş. Sabah öğrenecekmiş. Burası değişmiş mi ya? Farklı farklı şeyler var canlı yayın şeylerinde. Gözlerimin altı şiş gibi uyuyamadım arkadaşlar. Sabaha karşı uyudum. İki saat sonra geri uyandım.
Enler eyvallah sağ olsun. Lan ben seni takip ediyorum daha gitti ya. Dur bulurum şimdi şuradan. Hı. Aa üstüne tıklayamıyorum ki. Heh, buradan tıklayabiliyorum. Emrullah teşekkür ederim. Lan Enler ne? Alan yayından mı çıktın? Emrullah Semiz teşekkür ederim. Deniz bu durumda bile Cemre geldim, Ce- Ceren geldim diye soruyorsun. Evet arkadaşlar cidden sormayın. <clears throat> Kimse gelemez arkadaşlar. Kimse de G oraya gitmediği için kimse de gidip sen oraya gitmedin buraya gitmedin. Bak çoğunuz eyvallah burada yani şey anlayışlısınız ama belli bir yer var, anladın mı? Yani bunu kim yapıyor, niye yapıyorlar? Hani belli bir yer var, anladın mı? Belli bir birkaç kişi var. Onlar haricinde diğer herkes anlayışlı. O, o sadece orası hani üzüntüsünden mi yapıyorlar yoksa neyden yapıyorlar hiç anlamadım. Ama o belli bir şeyler gelmeyen insanların hepsinde şu gelmedi bu gelmedi. Ulan biz doktor muyuz? Almıyorlar, içeri almıyorlar. Ben nasıl burun ameliyatı olduğumda kimse gelemedi, içeri almadılar kimse. Ya da ki, zaten kimse gelmeye kalkmadı da içeri alma gibi durum olmadı. Almazlar, anladınız mı? Sadece Altuğ vardı yanımda mesela. Benim ameliyatı alacakları zaman benim ameliyatı mesela iki saat geç aldılar benim ameliyatı. Kanımda şey olabilirdi yani hepatit C bilmem ne belirtisi var diye. Almadılar, anladınız mı? Buna rağmen mesela kimse gelemedi çünkü alamazlar. Almıyorlar. Biz buna rağmen yine gittik, anladınız mı? Hani ne olur ne olmaz bir ihtiyaçlar olur bir şey olur falan diye. Bunu belli etmiyorduk ama o bazıları yüzünden bu iğrenç durumlara geldi, anladınız mı? O bazıları kalkıp gitmediniz siz tostsunuz, şusunuz, busunuz. Siz onları o editleri yaparken biz zaten yoldaydık, anladınız mı? Sizden bunun haberiniz yok. Biz araba kiralamakla uğraşıyorduk yani. O yüzden cidden hani biri gelmese bile gidip de bugün hani kalkıp şu kişi gelmemiş, aa bu fenomen gelmiş, bu da gelmemiş, şu da gelmemiş diye kimseyi kötülemeyin. Çünkü gidemezler. Gitseler de almazlar içeri. Boş boşuna kapının önüne gitmiş olmuş olurlar. Hani orada zorluk çıkarmış olurlar. Boş boşuna gidiyorlar oraya. Hani o çocuk için daha kötü o. Hani çünkü orada biz dışarıdan geliyoruz. Biz de hani bir şey olabilir belki, başka bir şey olabilir, belki virüs olabilir. Orada biz hemşireyle, doktorla muhatap olsak. E doktor gidip cellatla zaten odasına girip çıkıyor, anladınız mı? Bir şeyler bulaşabilir. O yüzden kimse de gitmesin yani. Tavsiye. Madem seviyorsanız, destekliyorsanız hani sosyal medyadan şu an hani takipçiler arasından da kimse gitmesin. Normal arkadaş olarak da kimse gitmesin.
Arkadaşlar Deniz arada arıyorum açmıyorlar. O yüzden ee, bizim de bir şeyden haberimiz yok. Siz nasıl bir şey bilmiyorsunuz ben de bilmiyorum. Çok hızlı konuşuyorsun. Evet, sinirlendiğimde çok hızlı konuşuyorum. Bir de bazen kekeliyorum ben. Küçükken yaşadığım travmadan dolayı, dolayı ben bazen böyle heyecanlandığımda ya da böyle çok sinirlendiğimde çok kekelerim ben. Aşırı kekelerim. Hele sinirlendiğimde. Kelimem düğümlenemez. Küçükken yaşadığım küçük bir travma var. Gözümün önünde bir olay yaşandı. O olayı ben çok hani çocuk olduğum için bir travma olduğu için o olayı ben başka birisine bir büyüğüme anlatırken konuşamadım. Dilim düğümlendi. O günden beri sinirlendiğimde ben konuşurken o an gözümden gözümün önünde canlanıyor. O yüzden o travma olduğu için şey oluyor yani. Sinirleniyorum, hızlı konuşuyorum ve hani bir an hani hızlı konuşunca çünkü hani kekeleyemeyecekmiş gibi hissediyorum kendimi. Birden hani o cümleyi bitirecekmiş gibi hissediyorum. Ya da ya hani tane tane konuşmaya çalıştığımda kekeliyorum o an aklıma geldiği için, o travma aklıma geldiği için. O yüzden. Bersu teşekkür ederim. Abi araştırma hastanede zonaymış. Zona değil arkadaşlar. Gidip boşu boşuna başka hastaneye falan önüne de gitmeyin. Zona falan değil. Aslında olsa, bir şey diyeceğim. İçeri madem kimse almıyorlar. Cellat orada yatıyor. E, Oğuzhan da, Oğuzhan da yanında. Bari Oğuzhan yayın mayın açsın, insanlar merak etmesin.
Hmm.
Ha, biz de oradan öğrenmiş oluruz. Doktor öğleden sonra mı gelecekmiş? Lan nasıl doktor öğleden sonra geliyor? Nasıl bir yer burası ya? Doktor akşam çıkıyorsa sabah gelir. Öğleden sonra çünkü öğlen öğle arası öğle yemeği oluyor, anladınız mı? Öğle yemeğine falan çıkar da hani Enler seni takip ettim kanka. <clears throat> Hani çünkü bir hastanede bir yerde doktor sabah gelir, akşam çıkar özel hastanede.
Aa bugün hafta sonu. Ama hafta sonu da öyle oluyor mu ki? Hani hastanede hafta sonu diye bir şey var mı? Kim söylüyor size bu bilgileri ya? Story falan mı attılar ki? Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Görüşmek üzere.